Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi ben projektör aldım. Ondan sonra bunu buraya koydum. <coughs> Böyle de işte şey yapıyoruz. Oynuyoruz. Şimdi siz de izleyin. Yalan diyecekler olsa da şöyle alacağım bunu böyle koyacağım. Daha ne yapayım hatta şunu. Bu böyle zaten şey olduğundan
Hello! Genze'nin beşinci sezon dördüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
koyayım şöyle. Zaten şey olduğundan böyle kamera falan gözüküyor.
Bu bölümde siz değerli takipçilerim Genze ekibinin Instagram anketleri sayesinde bir gününü yönettiniz.
Görüyorsunuz şurada.
Evet evet yönettiniz. Fakat bunu ne siz biliyorsunuz ne de şu ana kadar onlar.
Şurada.
Öyle değil mi ekip? Nasıl yani? Ne yaptılar ki?
Görüyorsunuz yani böyle.
Göreceksiniz. Yani sizin için pek iyi olmayabilir.
Şimdi siz de izleyin.
Ayrıca bu bölüme yirmi dört saat içerisinde en az yüz bin beğeni atarsanız tekrardan Genze ekibinin bir gününü yönetebilirsiniz.
Ben şimdi bunu düzeltirim. Koyalım şöyle.
Bizi takip edenler karakterlerin kötülüğünü istemez. İyi de bizi yönettiklerini bilmiyorlarmış ki.
En fazla ne olabilir ki? Ee, mesela bu. Evet Genze ekibi, şu anda Uludağ'ın zirvesindeyiz ve bu bölüme özel Instagram'dan bir sürü anket açtım. İlk anketimde kar ve güneş emojisi vardı ve siz değerli izleyiciler karı seçtiniz. O yüzden şu anda karın tam ortasındayız.
Ne? Burada özel hayatın kuralının ihlalinin şeyi var. Sayende doğrusunu unuttum. Ayrıca şu anda bizdeyiz Sudenaz.
Ha, düzeltelim şunu.
Özel hayatta değil.
Ya karın ortasında ne yapacağız ki? Soğuktan donacak mıyız yeter? Tabii ki hayır. Ve bu yüzden Instagram'dan ikinci bir anket yaptım ve küçük çadır mı büyük çadır mı diye siz değerli izleyicilerimize tekrardan sordum. Ve sizin cevabınız dev çadır oldu. Çadır mı? Karın ortasında çadırda mı kalacağız?
Bu gerçekten saçmalık. Ne bu çadır sevdası ya? Bütçe meselesi canım.
Arkadaşlar
Bu sıradan bir çadır değil. Şuna bakar mısınız? Aşırı büyük görünüyor.
aynen öyle. Ve bu videoda bütün malzemeleri bize temin eden Çupa Glass'çı Pekerski'ye teşekkür ederiz.
Vallahi yerimde duramıyorum.
Nasıl kuruluyor ki bu? Gerçi sormam hata. Benim adım Ebubekir Sıddık. Her türlü yaparız.
Bu görev sanırım Ebucan'a düşüyor.
Sesi açılmıyor da.
E bu can ne be? İsimlerimizi birleştirdim deme sakın.
Yaptım bile.
Hadi ekip çadırı kurmaya başlayın.
Tamam da ya boş.
Bakalım kurabilecek misiniz?
Şimdi buna bir bakalım. Şunu bir açalım.
Kumandası da şöyle arkadaşlar.
Ebucan, hadi tutun şu çadırı.
Görmüyorsunuz, görüyorsunuz mu görmüyorsunuz mu bilmiyorum.
Ya o ne ya? Öyle söylemeyin şunu.
Şöyle bir kumandası var.
Tut hadi. Ayrıca burada elektronik pompa var.
Küçük.
Yani koskoca çadırı herhalde elle şişirecek halimiz yoktu.
Öyle.
Teknoloji. Ve gördüğünüz gibi çadır şu anda şişiyor. Yok artık. Şunun büyüklüğüne bakın.
Oha! Daha ne kadar şişecek?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu Berkcan'ın evi kadar resmen on metrekare.
Sen benim evimi mi küçümsedin?
Takma dostum.
İşte oldu. Hadi gelin.
<gasps> Bir şey söyleyeceğim.
Boş ver.
Sudenaz'ın dediği doğruymuş. Çadır neredeyse bizim ev kadar.
Arkadaşlar ne kadar büyük. Her şey iyi hoş da burada ne yapacağız? Yani burası birazcık soğuk ama bence bir şekilde hallederiz.
Hayatta kalmaya çalışacaksınız.
Bir şey olmaz.
Üstelik tam yirmi dört
Niye
Ben bu net
saat.
video çekiyorsun lan?
Gerçekten başlayacağım yirmi dört saat sevdanıza.
bilmiyorum arkadaşlarıma hava atacağım.
Yok yirmi dört saat arabada kalma, yok yirmi dört saat karavanda kalma, yok yirmi dört saat çadır. Ne bu böyle?
Çünkü seyircimiz böyle istedi.
Ben burada soğukta bir saat bile dayanamam.
Sus sus, video çektiğimi bilmiyorlar arkadaş.
Gerçekten soğuk demişken burası aşırı soğuk ya. Nasıl ısınacağız biz? Burada ihtiyacınız olan bazı şeyler var. Gerilim müziği alalım. Acunmuşum gibi şu anda kaldırıyorum. Hazır mısınız? Açıyorum.
Yeri kırıyordu şu.
Açıyorum. Açtım.
Bir sürü şey var.
Burada gördüğünüz her şey yirmi dört saat boyunca sizin. Ayrıca ısınmanız için seyircinin asla tahmin edemeyeceği yeni bir anket başlattım. S'ye basarlarsa soba, K'ye basarlarsa ise elektrikli bir klima taktıracaktım buraya. Fakat tahmin edin sizce seyirci neyi seçti? Ne olur bizi yanıltmayın.
Ya soba çıkarsa?
Klima çıksın, klima çıksın. Ee, şey, sobanız hayırlı olsun. Al işte ya. Merak etmeyin, bu soba kampa özel tasarlanmış.
İyi de neden soba ve klima diye açıklamalı şekilde yazmadın?
Neden mi? E çünkü kimse klima yerine sobayı seçmezdi.
Yani seyirciyi yanılttın öyle mi?
Evet, ama bir dahakine muhtemelen her şeyi ince detayına kadar düşünmek isteyecekler. Olsun ya, hiçbiri olmasa ne yapacaktık? Odun toplayacağız deme bak, gerçekten bezdim. Sürekli Ebubekir'le odun topluyoruz.
Onu hallederiz Berkcan ama önce şu eşyaları halledelim hadi.
O zaman sizi bir iki saatliğine yalnız bırakıyorum. Bu arada sayacınız başladı. Tam yirmi dört saatiniz var. Ayrıca dikkat edin, çadır fırtınada uçmasın. <laughs> Aa, fırtına mı? Ya yeter vallahi, her bölüm bir fırtına, bir felaket, bıktım. Al şunları ekstra kazıklar olarak iyice sağlamlaştırarak çak. Biz de bu çadırı efsane bir hale getirelim. O iş bende. Oh, çok yoruldum. Lan bu nasıl tuvalet? Kutuya mı yapacağım? Neyse bunu uzağa bir yere koyayım.
Video kaç dakika diye bakıyorum valla. sekiz dakika olmasa para kazanacağız.
Evet, sanırım yeterince ıssız bir yerde.
Mutfağımız hazır.
Ve işte gençler, artık sobamız yanıyor ve ısınabiliriz.
Son dokunuşumu da yaptığıma göre çadır tamam. Vay canına, gerçekten harika oldu. Biraz Amerikan dublajı gibi oldu bu replik ama olsun, böyle yazmışlar. Arkadaşlar her ne kadar ormanlık alanda kalsak da yirmi dört saat dayanabiliriz bence.
Aslında yirmi üç saatten daha az. Bence hızlı geçiyor.
Tamam, bunun on iki saatini uyuyarak geçirsem, iki saatini manikürle harcasam ve kalan dört saatte işte günlük bakımla falan geçiririm. E toplamda sanırım dört saat falan kalıyordu. Yalnız yedi saat yapıyor canım.
Of, saatleri saymasanıza zaten şimdiden acıktım. Oha, sobayı mı yaktınız? Sıcacık olmuş.
Bu arada gerçekten yani mutfakla ilgili bir sürü şeyimiz var ama yemek yok.
Tekrar selam gençler. Yemek istediğinizi duydum.
Umarım ne yiyeceğimize de takipçiler karar vermiyor.
Şimdiki Instagram anketimizde takipçilerimize hazır yemek mi yoksa ev yemeği mi diye sordum. Ve takipçilerimiz gördüğünüz gibi ev yemeğini seçti. Bu yüzden yemekleri kendiniz pişirmek zorundasınız.
Yalnız hazır yemeğe bu emojiyi koyarken ev yemeğine kalpli göz ve yüz koymuşsun. Yani kitleyi manipüle ediyorsun.
Ya da hiçbir şey yemesinler diye bir şık da ekleyebilirdim. Bence insaflı davrandım.
Evet, bakalım ne yapabiliriz. Mantıya ne dersiniz? Hem de kolay olur.
Of, hadi hadi hemen yapalım o zaman.
Tamam, yağımız falan her şeyimiz var. O zaman suyu haşlıyorum. İnanamıyorum yani çadırda bile mantı yapıyoruz gerçekten. Mantı sosu dediğiniz? Tabii ki sarımsaklı olur canım. Abi sarımsak mı? Dalga mı geçiyorsun? Tabii ki zeytinyağı ve normal naneyle olur. Saçmalama. Sarımsak olmadan tadı çıkmaz. Öyle değil mi? Bir kere de kavga etmeseniz şaşardım. Açıkçası bana hepsi uyar. Sarımsaklı da yerim, sarımsaksız da. Ayrıca tereyağı mı koyuyorsun? Kalori bombası.
Ekstra sarımsak koyun, ekstra.
Abi ya gerçekten iğrençleşmeyin. Gün boyu küçücük çadırda sizin ağız kokunuzu mu çekeceğim?
sekiz dakika olması lazım videonun.
Sen nasıl istiyorsan öyle yap. Biz sarımsaklı yiyeceğiz.
sekiz dakika olmuş.
Allah kahretsin.
Görüşürüz arkadaşlar.
Keşke yanıma buradaki kettle getirseydim.
Bay bay. Bir dahaki videoda ne isterseniz yapayım.
Bu da abartma. İçimizi fırçalarız olur biter.
Görüşürüz.
Sarımsaklarımızı açalım.
Bay bay.